Herkese merhaba. Bugün inanılmaz ilginç bir konuya dalıyoruz, davranışsal ekonomi. Yani neden bazen hiç mantıklı gelmeyen kararlar verdiğimizi, işte bu gizli kodları birlikte çözeceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Bu soru eminim hepimiz kendimize sormuşuzdur, değil mi? İşte bugünkü konumuzun merkezindeki bulmaca tam da bu. Zihnimizin bu garip ama aslında tahmin edilebilir çalışma biçiminin ardında ne var? Gelin birlikte bakalım. Evet, bu oldukça cesur bir iddia. Ama bu aptal olduğumuz anlamına gelmiyor, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu tamamen insan olmakla ilgili bir şey. Yani zihnimizin derinliklerine işlemiş, binlerce yıllık evrimin bir sonucu olan psikolojik tuhaflıklar bunlar. Bu durum size de tanıdık geldi, değil mi? Eminim hepimiz bunu yapmışızdır. İşte davranışsal ekonominin çıkış noktası da tam olarak bu tanıdık anlar. Bu soyut gibi görünen konuyu hepimizin yaşadığı bu gerçek anlarla çok daha anlaşılır hale getireceğiz. Evet, şimdi bu davranışları yönlendiren o görünmez kodları, o gizli yazılımı ortaya çıkarma zamanı. Hazır mısınız? Gelin beynimizin o gizli işletim sisteminin içine bir göz atalım. Yani geleneksel ekonomi bize hep şey derdi: Bizler mükemmel mantıklı varlıklarız, birer hesap makinesi gibiyiz. Ama davranışsal ekonomi sahneye çıkıyor ve diyor ki, durun bir dakika, hiç de öyle değil. Bizler aslında evet mantıksızız ama tahmin edilebilir şekillerde mantıksızız. İşte bütün olayı değiştiren de bu. Biz de tam olarak buraya odaklanacağız. Ve işte gizemimizdeki ilk suçluyla tanışıyoruz. Bilişsel önyargılar. Peki nedir bunlar? Bunlar aslında beynimizin zamanla geliştirdiği zihinsel kısa yollar. Düşünsenize, binlerce yıl önce hayatta kalmamıza yardım ediyorlardı. Ama günümüzün modern dünyasında işler biraz değişti. Şimdi bu kısa yollar bizi sık sık yanlış yola saptıran bir tür yazılım hatası gibi çalışabiliyor. Bakın, bu gerçekten en sinsi tuzaklardan biri. Zihnimiz ne yapıyor biliyor musunuz? Duyduğu ilk bilgiye, özellikle de bir rakama adeta bir çapa gibi yapışıp kalıyor. Ve sonra, sonra gelen her şeyi o ilk çapaya göre değerlendiriyor. O ilk bilginin konuyla hiç alakası olmasa bile. İşte size klasik bir örnek. Bir arabanın fiyatını ilk başta yirmi beş bin dolar olarak görüyorsunuz. Bu rakam artık sizin çapanız. Sonra satıcı fiyatı yirmi iki bin dolara indiriyor. Ne oluyor? İlk fiyat o kadar yüksek ki yirmi iki bin dolar size inanılmaz bir fırsat gibi geliyor. Değer algınız tamamen o ilk çapaya göre şekillenmiş oluyor. İşte indirimlerin bu kadar etkili olmasının arkasındaki psikoloji bu. Gelelim beynimizin bir başka temel ayarına. Kayıptan kaçınma. Basitçe şu demek, bir şeyi kaybetmenin verdiği acı, psikolojik olarak aynı değerde bir şeyi kazanmanın verdiği mutluluktan çok daha güçlü. Hatta araştırmalar diyor ki yaklaşık iki kat daha güçlü. İşte bu yüzden potansiyel bir kazanç için risk almaktansa elimizdekini sıkı sıkı tutmaya, onu kaybetmemeye daha çok odaklanırız.
İşte bu grafik durumu mükemmel özetliyor, değil mi? Bakın, yüz dolar kazanmak güzel, evet, pozitif bir duygu. Ama yüz dolar kaybetmenin yarattığı o negatif etkiye bir bakın, neredeyse iki katı. İşte bu dengesizlik, bu asimetri, borsadaki kararlarımızdan tutun da günlük en basit seçimlerimize kadar her şeyi derinden etkiliyor. Peki, zihinsel tuzakları gördük. Sırada ne var? İkinci suçlumuz, duygularımız. Hani o mantıklı sesimiz vardır ya içimizde, şunu yap diyen. İşte çoğu zaman direksiyona duygularımız geçiyor ve o mantıklı sesi bastırıp bizi bambaşka bir yola sokabiliyor. Size çok tanıdık gelecek bir şeyden bahsedeyim. Sahiplik etkisi. Hani eski bir eşyanız vardır, satmaya kalksanız kimse para varmaz ama siz yok ya bunun bende anısı var der, ona paha biçemezsiniz. İşte tam olarak bu. Bir şeye benim dediğimiz an, beynimiz sihirli bir değnekle dokunmuş gibi ona fazladan bir değer yüklüyor. İşte bu kanepe örneği tam da bunu anlatıyor. Sizin için o kanepe, üzerinde yaşanmışlıklar olan, anılarla dolu, neredeyse ailenin bir parçası. Ama dışarıdan bakan, yani alıcı için ne? Sadece elli dolarlık ikinci el bir kanepe. Gördünüz mü? Sahiplik dediğimiz şey bir nesneye bakış açımızı yüzde yüz değiştiriyor. Gelelim çerçeveleme etkisine. Bakın burada olay bilginin kendisi değil, o bilginin nasıl sunulduğu. Aynı gerçeği tamamen aynı bilgiyi alıp farklı kelimelerle, farklı bir çerçeveye koyduğunuzda inanamazsınız ama kararımız tamamen değişebiliyor. Yani ne söylendiği değil, nasıl söylendiği her şey demek. Şu kıyma örneğine bir bakın. yüzde seksen yağsız ve yüzde yirmi yağlı. Aslında ikisi de matematiksel olarak birebir aynı şey değil mi? Ama hangisi kulağa daha sağlıklı, daha çekici geliyor? Tabii ki yüzde seksen yağsız olanı. Neden? Çünkü yağsız kelimesi pozitif bir çerçeve, yağlıysa negatif. İşte bu kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir etki. Peki, geldik son suçlumuza. Kim dersiniz? Diğer insanlar. Evet, çevremizdeki kalabalık. Farkında olalım ya da olmayalım, kararlarımız üzerinde inanılmaz güçlü, adeta görünmez bir etkileri var. O sürü içgüdüsü dediğimiz şey, inanın sandığımızdan çok daha derinlerde. Buna psikolojide sosyal kanıt deniyor. En basit haliyle şu, bir durumda ne yapacağımızdan emin değilsek etrafımıza bakarız. Herkes ne yapıyorsa onu doğru kabul ederiz. Eğer bu kadar insan bunu yapıyorsa herhalde bir bildikleri vardır diye düşünürüz. Bu, belirsizlikle başa çıkmak için kullandığımız en temel zihinsel kısa yollardan biri. Aslında bunu her gün, her an yaşıyoruz. Nereye gideceğinize karar veremiyorsunuz, bir bakıyorsunuz bir restoranın önü tıklım tıklım, burası iyidir herhalde diyorsunuz. Veya hangi diziyi izlesem diye düşünürken trendler listesine bakıyorsunuz, İnternetten bir şey alacaksınız, binlerce olumlu yorumu olanı seçiyorsunuz. Bunların hepsi sosyal kanıt, hepsi de başkaları onayladıysa güvenlidir demek.
Peki bu neden bu kadar güçlü? Çünkü kökleri çok çok derinlerde. Binlerce yıl öncesini hayal edin. Tek başınıza hayatta kalamazdınız, kabileniz ne yapıyorsa onu yapmak zorundaydınız. Gruptan ayrılmak ölüm demekti. İşte o herkes yapıyorsa doğrudur varsayımı o zamanlardan kalma bir hayatta kalma kodu. Hem düşünme zahmetinden kurtarıyor hem de bize bir güvenlik hissi veriyor. Tamam, bütün bu zihin tuzaklarını, duygusal oyunları, kalabalığın etkisini konuştuk. Kulağa biraz karamsar geliyor olabilir ama asıl soru şu. Peki şimdi ne yapacağız? Beynimizin bu oyunlarına teslim mi olacağız? Tabii ki hayır. İşte şimdi sorunu teşhis etmekten çözüme geçiyoruz. Kendi beynimizi alt etmek ve daha iyi kararlar almak için kullanabileceğimiz pratik bir araç setine bakacağız. Bakın, üç basit ama gerçekten çok güçlü adım. Birincisi, durakla ve alternatif ara. Yani ilk aklına gelene atlama, başka ne olabilir, benim düşündüğümün tam tersi doğru olabilir mi diye sor. İkincisi, bir çerçeve kullan. Önemli bir karar mı alacaksın, sadece içimden böyle geldi deme. Al bir kağıt kalem, artılarıyla eksileriyle yaz, yapılandır. Ve üçüncüsü, benim favorim, başarısızlığı hayal et. Buna ön otopsi de deniyor. Diyelim ki bu karar feci şekilde başarısız oldu. Neden oldu diye sor kendine. Bu üç adım bile sizi o tuzakların birçoğundan koruyacaktır. Ve şunu da bilmek lazım, bu ilkeleri sadece bizler öğrenmiyoruz. Bunların ne kadar güçlü olduğunu bilen şirketler, pazarlamacılar, hatta hükümetler bile var. Ve bu bilgiyi bizi nazikçe belirli davranışlara yönlendirmek için kullanıyorlar. Buna da literatürde dürtme teorisi deniyor. Ama bu her zaman kötü bir şey olmak zorunda değil. Mesela harika olumlu örnekleri var. Bazı ülkelerde organ bağışı için eğer istemiyorsan listeden çık sistemi var. Yani varsayılan seçenek bağışçısın. Bu basit değişiklik bağış oranlarını inanılmaz artırıyor. Ya da başka bir örnek, şirketler çalışanlarını otomatik olarak emeklilik tasarruf planına dahil ediyor, istemeyen çıkabiliyor. Bu sayede bir sürü insan geleceği için para biriktirmiş oluyor. İşte bunlar davranışsal ekonominin iyilik için kullanıldığı muhteşem örnekler. İşte böyle, beynimizin bu gizli kodlarını anlamak aslında direksiyona yeniden geçmek demek. Daha bilinçli, daha akıllıca kararlar vermek için bize inanılmaz bir güç veriyor. Peki tüm bunları dinledikten sonra size bir soru. Yarından itibaren kendi hayatınızda ilk olarak hangi zihin tuzağını yakalamaya çalışacaksınız? Bir düşünün bakalım.